Kırmızı takım için tezgah zamanı. Sema potaya girince Sema'yı korumak için biz girelim, Sema'yı bırakalım, Sema çıksın oradan.
Kendi takımın gibi sanıyorsun. Aa, bunlar böyle bir şey yapacak.
Bunlar çünkü yaptıkları bütün kusurları örtmek için bizde mutlaka bir kusur aradılar.
E şimdi Aycan Sema'dan iyiyken operasyon çekilip bir Adem'le bir Hikmet'le eşleşip buradan gitmeyi hak ediyor mu?
Umarım bu kurtlar sofrasında yem ben olmam. Onlar beni yemeye çalışacaklar. Umarım bu üçünden birini yem, yemeye çalışırım.
Hikaye yazma,
Kurt kendisi, çakal kendisi. Maalesef Meryem Aycan'ı bıraktığı için kurt biz olduk, çakal biz olduk.
İki isim de hazır. Günlerdir devam eden konuşmalar, tartışmalar, anlaşmazlıklar ve artık düellodalar.
Bir kişiye söyle yardımcı olsunlar.
Sıkıntı yok. Meryem yeter bana.
Kızla dört gün iyiydin. Birden böyle kendini kurtarmak için.
Bu düellodan da çıkardım, rahat ol.
Denme.
Son sözü onlar söyleyecek. Bakalım kimler kalacak, kim gidecek?
Şu an mesela bizim yaptıklarımız yanında bu düello şu an rezillik bence.
Evet, böyle bir mücadele izliyoruz maalesef.
Yani şu an çok çirkin bir görüntü var, farkında mısınız?
Bu ne be?
Ya atış
Biz bunları görmek için mi emek verdik, üçte üç yaptık ya?
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.